Merhaba, bu videomuzda M S Project üzerinde kaynakları atamayı anlatacağız. Bir önceki videomuzda kaynak sayfasını oluşturmuştuk. Kaynaklarımızı tanımlamıştık. Şimdi bu kaynakları nasıl atayacağımızı konuşacağız. Bu noktada kaynak sayfası Resource Sheet görünümünde projede kullanılacak kaynaklar M S Project'e girildikten sonra görevlere, Gantt chart, Gantt grafiği görünümünde tanımlı görevlere girilmiş olan faaliyetlere bu kaynakların atanabileceğini de bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Bir göreve kaynak atamak için öncelikle Gantt grafiği görünümü üzerinde hareket ediyoruz. Gantt grafiğine geçtikten sonra, ki bunu görünüm menüsünden yapabiliyoruz, görev menüsünden yapabiliyoruz. Sol taraftaki kısımda Gantt chart yazan bölümde sağ tuş tıklayıp yapabiliyoruz. Kaynak sayfası görünümünden, e, Gantt chart, Gantt grafiği görünümüne geçtikten sonra burada Gantt grafiği görünümünde kaynak adları sütununda, kaynak adları sütununda, e, kaynakları seçebiliyoruz. Veya kaynak menüsünde, kaynak resource menüsünde, kaynak menüsünde kaynak ata, assign resource, kaynak menüsünde kaynak ata, assign resource'a tıklayarak bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Bir kez daha söylüyorum. Kaynak menüsünde kaynak ata veya Gantt grafiğindeki kaynak adları sütununda kaynağı seçerek atama işlemini gerçekleştiriyoruz. Kaynaklarımızı atarken kaynak ataya tıkladığımızda, ilgili görev seçiliyken tabii bunu yaptığımızda, ee, kaynak atama penceresi, atamak için ba-, işlemi başlattığımızda kaynak atama penceresi ekrandaki gibi gelir. Burada tanımlı kaynaklar içerisinden hangileri kullanılacaksa ve ne oranda kullanılacaksa kaynağın özellikle birim kısmına, e, oranı girilir ve bu şekilde ata butonuna da bastıktan sonra kaynağın ataması gerçekleştirilir. Yani kaynak atama penceresinde daha önce tanımları yapılmış kaynaklar yer alır. Burada kullanılacak kaynaklara ait miktarlar, yani birim kısmına oran girişi yapılır ve son olarak ata komutu tıklanarak ilgili görev için kaynak ataması yapılmış olur. Kaynak atamasında kaynakların birbirlerinin yerini tutabileceği düşünülüyorsa da değiştir, replace komutu ile, e, kaynak değişikliğine gidilebilir ve, e, Bu kaynak atama işlemi göreve çift tıklayıp açılan pencerede, yani Task Information görev bilgileri penceresinde Resources yani kaynaklar sekmesinden de yapılabilir. Bu videomuz da burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.